Teknodever'in yeni videosuna hoş geldiniz. Teknodever'in yeni videosuna hoş geldiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPhone on birin kutu açılımını yapacağız. Ön incelemelerde bulunacağız. iPhone on birimizin kutusunu açmadan önce sizlere şunu söyleme, söylemek istiyorum. Bu iPhone on biri çok uygun bir fiyata aldım. Bunu nasıl aldığımı öğrenmek isterseniz sizlere hemen açıklamak istiyorum. Bu iPhone on biri ne kadar ucuz fiyata aldığımı sizlere söyleyeyim. Hepsiburada nokta com'dan aldım. Normalde biliyorsunuz ki iPhone on birlerin Apple'daki fiyatı yedi bin üç yüz T L. yedi bin üç yüz T L fakat iPhone on birler şu anda, e, piyasada tamamen değişiklik gösteriyor. Hani fiyat olarak bazı sitelerde yedi bin iki yüz lira, bazı sitelerde yedi bin beş yüz liraya kadar çıkabiliyor. Ama Apple'ın sitesinde yedi bin üç yüz lira. Biz bunu hepsiburada nokta com'dan aldık. Hepsiburada nokta com'da Axess Mobile kartlara özel altı yüz T L indirimleri vardı. Yani cihaz toplamda bize altı bin yedi yüz T L'ye geldi. Piyasada en en ama en uygun bir fiyata aldık. Normalde piyasada bayağı bir şekilde fiyatlarına değişkenlik gösteriyor. Ee, iPhone on bir kırmızı rengini aldık. Kırmızı rengini biliyorsunuz ki çok çok bir şekilde tercih edilen bir renk. Tamamen iPhone kullanıcılarının birçoğu da kırmızı rengini seviyor. Product Red serisi altmış dört gigabayt sizlere söylemiş olduğum gibi. Ee, iPhone on birimizin bir kutusunu açalım. Şöyle Apple'ın biliyorsunuz ki tamamen daha kolay bir şekilde, e, çıkartmanız için burada bir bant var. Bu banttan çıkartıyorsunuz. Tamamen kolay bir şekilde çıkıyor iPhone on birimiz burada. Şöyle naylonumuzu alalım. E, ilk defa açacağım sizlerle birlikte iPhone on birimizi. Görüyorsunuz iPhone on birimiz burada. Ee, ilk önce kutudan bahsetmek istiyorum. Kutu tamamen biliyorsunuz Apple'ın zaten kaya gibi kutuları var. Tam taş gibi yani semsert kutusu var. E, bu kutuda geliyor. Bu kamera çıkıntısını engellemek için şöyle göstereyim. Kamera çıkıntısını engellemek için burada bir çukur var. Bunu bir kenara koyalım. iPhone on birimiz. iPhone on birimizi de şöyle bir kenara koyalım. Kutunun içinden bizleri neler karşılıyor bir onlara bakalım.
Apple'da e, biliyorsunuz ki hiçbir zaman okumadığımız kağıtlar, stickerlar, iPhone iğnesi ve hiçbir zaman hiçbir yere yapıştırmadığımız sticker'ımız ve gerek, gereksiz, yani genellikle gereksiz olarak iPhone kullanıcılarının görmüş olduğu kullanma kılavuzu. Görüyorsunuz, yani milattan önce kalmış olan beş voltlık şarj adaptörü. Bayağıdır, yani iPhone üç G S'ten beri bildiğim kadarıyla yıllardır iPhone kullanan bir kişiyim. iPhone üç G, üç G S'ten beri çıkan beş wattlık şarj adaptörü herhalde Apple o zaman fabrikasyon hatada mı bulundu, ne yaptı? on milyar tane mi üretti, on milyon tane üreteceğine? Yani iPhone on bire geldik. iPhone on bir Pro Max'te sadece on sekiz wattlık şarj adaptörü çıkıyor. E, hızlı şarj adaptörü onlar. Hızlı şarj adaptörünü de iki yüz otuz T L'ye Apple'ın sitesinden ekstra alabilirsiniz diyorlar. Yani yedi bin lira gibi bir fiyat ödüyorsunuz fakat şu iki yüz liralık bir şarj adaptörünü sizlere koymuyorlar. Ekstra almanızı istiyorlar. Ekstradan iki yüz otuz T L Apple'ın sitesinden bayılarak alabilirsiniz. Ve Apple'ın klasik hiçbir zaman değişmeyen Lightning girişli iPhone yedi sonrası çıkartmış olduğu Lightning girişli kulaklığı ve Lightning kablosu. Biliyorsunuz bunlarda eskiden de şeyler çıkıyordu. E, aparatlar çıkıyordu. Ufak minik aparatlar vardı. Bunları normal diğer kulaklık aparatıyla kullanabiliyorsunuz. Onları da artık kutulardan çıkartmıyorlar. yetmiş T L'ye Apple'ın sitesinden alabilirsiniz. Ve diğer şarj kablosu. Bunların hepsi klasik iPhone'ların sıra gelmiş, gelenekselleşmiş diyelim. Kutu içeriği burası. Ve iPhone on birimizin şöyle bir bakalım. Ben her şeyden önce biliyorsunuz Faruk Korkmaz abi iPhone'du kanalının sahibi jelatin testi yapıyor. Ondan esinlenerek ben de bir jelatin testi yapmak istiyorum. Oy, çatırdadı yemin ediyorum. Şöyle jelatinimizi alalım. Jelatin testimiz olumlu bir şekilde geçti. Ve iPhone on birimizin açılışını yapalım. İlk başta beraber hep beraber bir açılışını sağlayalım. Apple logosu geldi. İlk önce size cihaz açılırken o anda cihaz hakkında biraz özellikleri hakkında bilgiler vereyim. Ee, arkası cam iPhone X'lerden itibaren çıkmış olan iPhone sekiz, sekiz Plus ve iPhone X'lerden itibaren çıkmış olan arkası cam gelenekselleşmiş, bu da artık bir seçenek oldu. Ee, iPhone on bir Pro Max'te, Pro ve Pro Max'lerde ise buzlu cam olarak çıkıyor. Kamera tarafı bunun buzlu cam, sadece kamera tarafı. E, burası ayrı bir çıkıntı olarak zaten kamera tarafını göstermişler, vermişler. Ve sizlere şunu söyleyeyim. İki tane kamerası var.
E, çift kamera olarak geliyor. Geniş ve ultra geniş açılı olarak on iki megapiksellik kamerası var ve kamera arası geçişlerde kesinlikle bir şekilde kasma, donma olmuyor. Biliyorsunuz ki Samsung Note onlarda da bu geniş açılı kameralar çıkmaya başlamıştı ve bu geniş açılı kameralarda Samsung Note onlarda kasma ve donma, o tarz şeyler olmuştu. E, kamera arası geçişlerde bayağı büyük bir şekilde sorunlar yaşanmıştı Samsung'da. Apple bu sorun, Apple'ın böyle bir sorunu olmadı. Yazılımı kuvvetli olduğu için geçişleri gayet iyi. E, Wi-Fi altı seçeneği var. A on üç Bionic işlemciye sahip. Bu da Apple'ın gerçekten gayet güçlü bir işlemcisini gösteriyor. altmış dört gigabaytlık bir seçeneğini aldık. iki yüz elli altı gigabayt, beş yüz on iki gigabayt olarak yükseltilebilir hafızası var. Seçenekleri var. yüz yirmi sekiz gigabaytlığı da var. E, bunlar arası bayağı bir fiyat farkı oluyor. Biliyorsunuz ki iPhone on birlerde kamera olarak bayağı bir mükemmel bir şekilde kamera gündemde kamera olayını bayağı bir sarsmışlardı. Retina ekranı var. L C D Retina ekran. E, batarya olarak gayet güçlü bir bataryası var. üç bin altı yüz miliamper bataryaya sahip. Bu da çok çok hızlı bir şekilde yani bizim uzun vadeli olarak gün içinde götürebilir. iPhone X R'larda batarya mesela çok gündeme gelmişti. Gün iPhone X R'ların bataryası iyi olduğu için e bunda da Retina ekran olduğundan dolayı aynı hemen hemen aynı özelliklerde bataryasını götürebilir. Ben iPhone X R kullanmıştım. iPhone X R'ı sabah mesela sekizde uyandım diyelim. sekizden uyandığımdan itibaren telefon gün boyunca elimde olsun. Video çekeyim, fotoğraf çekeyim. Bunu şarjı beni dördü beşe kadar, öğlen, öğleden sonra dört veyahut da beşe kadar çok gayet hızlı bir şekilde götürmüştü ve hiçbir şekilde de pişman olmamıştım. Sevgili dostlar, cihazımızın kurulumunu gerçekleştirdim. Biliyorsunuz ki iOS on üçlerden itibaren iPhone'larda siyah ekran özelliği geldi. Ee, siyah ekran özelliğini seçerek açtım. Biliyorsunuz ki daha önceki videomda iPhone on bir Pro ve iPhone on karşılaştırması yapmıştım. Onda Face I D özelliğinde iPhone on bir Pro bayağı bir şekilde iPhone onu dövmüştü. iPhone on bir ile iPhone on bir Pro arasında o kadar çok da bir fark yok. Hani öyle çok da bir fark olarak gözükmüyor. Sadece ufak tefek boyut özellikleri ve birkaç öyle minimal özellikler var. Ama büyük ekran sevenler için iPhone on bir Pro Max'i gerçekten de öneririm. Çok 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 güzel bir cihaz. İlk başlarda iPhone onlar çıktığı zaman ben bu Face I D'den bayağı bir şekilde sıkıntı çekmiştim. Çünkü çok çok bir şekilde sorunlar yaşanılıyordu. Sevgili dostlar, şu anda Face I D özelliğini bir test edelim. Bakalım bir Face I D'ye bakalım. Bakın direkt açılıyor saniyesinde. Kamera olarak iPhone on bir ile çekildi. iPhone on bir ile çekildi. Portre moduyla çektim. Kamerası da gerçekten de hoş gözüküyor. Ee, sizlere şunu söylemek istiyorum. iPhone onlarda içinde iPhone onu ilk kurduğumuzdan itibaren hangi uygulamalar geliyor? E, Apple Store zaten biliyorsunuz kendi Apple'ın App Store'u var. Onun haricinde bir de Apple Store uygulaması var. Buradan satışlar, alışverişler yapabilmeniz için veyahut da herhangi bir şekilde iPhone veyahut da Apple aksesuarınız, Apple ürününüzde bir sorun yaşadığınız zaman bu Apple Store uygulaması var. Oradan destek sağlayabiliyorsunuz. E, Clips, GarageBand, iMovie, Keynote, ondan sonra iTunes Ünü, Pages, Numbers gibi diğer uygulamalar da bununla birlikte geliyor ve dosyalar özelliği var. Bu dosyalar özelliği gerçekten de çok ama çok mükemmel bir özellik. Ee, şu, sizlere şunu söylemek istiyorum. Mesela iPhone cihazımızdan bir çekim yaptık, bir videomuzu çektik veyahut da herhangi bir şekilde yazılı Word belgesi olur, Excel dosyası olur, herhangi bir şekilde dosya olduğu zaman bunu dosyalar bölümüne yüklüyoruz. Orada yükledikten sonra bilgisayarımıza çok çok rahat bir şekilde indirebiliyoruz. Bu da iPhone'un kendi kapalı alanı içerisinde olmasına rağmen, dış dünyaya kapalı olmasına rağmen çok rahat bir şekilde kullanımımızı sağlıyor. Yani mesela ben sizlere şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki üniversiteler uzaktan eğitim oldu. Uzaktan eğitim bilgisayarım olmasına rağmen bilgisayarımda sorunlar yaşadığım zaman veyahut da bilgisayarım müsait olmadığı zaman bu işlerimi telefondan hallediyorum. Word dosyası üzerinden hallettikten sonra bunu dosyalar, dosyalar uygulamasına yüklüyorum. Oradan e, bilgisayara aktarabiliyorum. Daha sonra işlemimi gerçekleştirebiliyorum. Veyahut da herhangi bir şekilde makale indirip makaleleri oradan okuyabiliyorum. Yani ger- gerçekten de dosyalar özelliği çok çok ama çok bir şekilde büyük bir şekilde olumlu bir puan benim gözümde. Bir arka kamerasını açmak istiyorum. En basitinden kutusunu şöyle bir çektiğimiz zaman e, bence iPhone on olmuş bir cihazdır. on bir Pro hoş ama iPhone on bir ile coş diyoruz efendim. Apple hayranı bir kişi olarak yıllardır Apple ürünleri kullanan bir kişiyim. Apple'ın her ürününde eksiksiz bir şekilde kullanmışımdır. iPhone on biri sizlere tavsiye ederim dostlar. iPhone on biri alabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.